Sevgili Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar, Haziran 2024 sizler için finansal konulara çok vurgu yapılacağı bir ay olacak. 12 yılın ardından Jüpiter 12 yıl sonra İkizler Burcu'na, yani sizin gelir evinize girmesiyle önünüzde çok bereketli bir dönem açılıyor artık. Bu etki Haziran 2025'e kadar sürecek sevgili boğalar. Ayın ilk yarısında 3 gezegenin de İkizler Burcu'nda olmasıyla beraber gelir artışı fırsatları da haliyle hayatınızda artacak. 6 Haziran'da İkizler Burcu'na bir yeni ay meydana gelecek ki yeni ay 4 hafta boyunca zaten finansal konulara daha bir odaklanmanızı sağlayacak. Bu yeni ay sırasında Venüs'ün de İkizler'de olması finansal fırsatların kapınızı çalması anlamına çok net gelebilir zaten. Ancak buradaki Satürn'ün kısıtlayıcı etkisi harcamalarınız konusunda çok daha dikkatli olmanız gerektiğinde işaret ediyor olacak. Jüpiter'in tabii ki koruyucu etkisi sayesinde bu dönemde yapılan çabaların olumlu sonuçlar doğurması muhtemel ama siz yine de temkinli olun. Haziran'dan itibaren Güneş İkizler Burcu'ndan çıkıp bu sefer Yengeç Burcu'na artık geçecek ki bu geçişle birlikte dikkatiniz gelir elde etmekten ziyade artık öğrenme, satış, müzakere ve kısa mesafeli seyahatlere yöneleceksiniz. Mars'ın 8 Haziran'dan itibaren sizin burcunuza girişiyle birlikte yeni başlangıçlar ve girişimler için cesaretiniz çok artacak sevgili boğalar. Mars bu konularda size zaten enerji ve yüksek motivasyon sağlayacaktır. 20 Haziran Güneş'in Yengeç Burcu'na geçişi öğrenme ve iletişim konularını hayatınızda çok net vurgulayacak. 21 Haziran'da ise Oğlak Burcu'nda bir dolunay olacak. Eğitim ve uzun mesafeli seyahatlerle özellikle ilgili konuları sizlerin hayatında gündeme getirecek. Sonuç olarak Haziran ayı boğa ve yükselen boğalar için finansal fırsatlarla dolu bir dönem sunuyor. Jüpiter'in desteğiyle gelirinizi arttırma potansiyeliniz gerçekten çok yüksek. Ancak Satürn'ün varlığı finansal yönetimde biraz daha dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatıyor olacak. Ayın ikinci yarısında dikkatinizin öğrenme ve iletişim gibi başka alanlara kaymasıyla yeni bilgiler edinme ve becerilerinizi geliştirme fırsatları çok net bulacaksınız. Bu ayı hem maddi hem de kişisel gelişim açısından değerlendirmek için çok mükemmel bir zaman. Bu önemli astrolojik değişikliklerin etkilerini daha iyi anlamak ve kişisel planlarınızın nasıl uyum sağlayabileceğini öğrenmek için astroloji okumaları yaparak daha derinlemesine bilgi almak için astrohouses.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Finansal fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek için belki de bir finansal danışmanla görüşmek ve gelirinizi arttırmak için stratejik planlar yapmak sizin için çok daha iyi fikirde olabilir.
Ayın etkilerini tabi burada maksimize etmek ve Venüs'ün özellikle size sunduğu fırsatları değerlendirmek, burada ilişkilerinizde ve finansal işbirliklerinizde daha açık iletişim kurmaya lütfen özen gösterin sevgili boğalar. Satürn'ün kısıtlayıcı etkisine rağmen Jüpiter'in sizlerin üzerindeki genişleyici ve koruyucu enerjisi sayesinde karşılaşabileceğiniz bu ay içerisindeki zorlukların üstesinden gelmek için gereken destek ve rehberliğe sahip olduğunuzu hiç aklınızdan çıkartmayın. Bu ay aynı zamanda finansal bilginizi de arttırarak ve uzmanlardan da tavsiye alarak uzun vadeli hedeflerinize ulaşmak için çok sağlam temeller atabileceğiniz bir ay aynı zamanda ve Haziran ayı boyunca Jüpiter'in bu genişletici etkisiyle maksimuma çıkarmak için yeni yatırım fırsatlarını lütfen değerlendirin ve mevcut finansal kaynaklarınızı daha verimli kullanmaya çalışın. Çünkü bu süreç aynı zamanda yeni beceriler edinmeniz ve kişisel gelişim için de mükemmel bir süreç ve fırsatlar sunuyor olacak. Öğrenme ve iletişim becerilerinizi aynı zamanda geliştirerek Mars'ın enerjisini de burada kullanarak yeni girişimlerde çok net bulunabilirsiniz sevgili boğalar. Eğer şöyle bir toparlayacak olursak Haziran 2024 boğa ve yükselen boğa için finansal, kişisel gelişim konularında çok yoğun ve fırsatlarla dolu bir dönem olacak. Tabii ki Jüpiter'in bu şanslı etkisini lehinize çevirerek bu dönemi kariyerinizde ve kişisel yaşamınızda çok önemli ilerlemeler yapmak için çok net kullanabilirsiniz ve her türlü yeni başlangıç için cesaretinizi lütfen toplayın ve Mars'ın size sağladığı enerjiyle hayallerinizde bir adım daha yaklaşın sevgili boğalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.